Aleyküm selam, hoş geldin, sefalar getirdin Fatih Ağaç. Sizi ilk kez gördüm. Ronaldo sandım vallahi. Çok teşekkür ediyorum. Vallahi ben bir şey demeden herkes atmıyor vallahi, böyle bekliyor yukarıda. Siz attınız, Ronaldo sandım. İlk kez geldiniz sanıyorum. Doğru mudur? Fatih Ağaç. Yani ilk kez görmüşüm gibi geliyor bana. Yok, birkaç kere daha gelmiştim. O zaman abone de olmuştum size. Ha, tamam. İsmini ya isim değiştirdin. O zaman Betül Meral'e de muhtemelen abonelik eklemişsinizdir. Meral Meral Betül ve Betül Meral. Şimdi ikisini de açacağım. Hemen açayım. Arkadaşlar, yukarıda bekleyenler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim. İyi olmaya çalışıyorum. Vallahi pek mümkün olmasa da işte bakalım sıkıntılardan nasıl çıkacaksak. Çok yalan konuşmayı beceremiyorum. Tamam, söyleyeyim. Çok iyi değilim. İyi olsaydım her gün yayın açardım zaten. Ama şu sıralar gerçekten bayağı sıkıntıdayım. O sebeple bakalım. Kendime gülüyorum bazen var ya. Hiç yalan konuşmasını beceremiyorum. Bak şurada bile. Çocuk gibi aynı. Dur tamam, gerçekleri söyleyeyim. Hemen pat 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 neyse düşüncemi söylüyorum. Teşekkür ediyorum. Kendime gülüyorum vallahi. Yani hani şey, bazıları çok böyle değil ama ben neysem öyle söylüyorum hemen. Uzun süredir yayın açmıyordum. İyi olsaydım açardım. Doğru söylüyorum. Yukarıda üç kişi var. O üç kişi yayını beğenmeden ikisi Fatih hariç. Neden yukarıda bekliyorsunuz, yayını beğenmiyorsunuz? Bir merhaba demiyorsunuz. İnşallah beklerim. Teşekkür ediyorum. Şöyle dediğim gibi o sıkıntıları aştıktan sonra zaten burada paylaşıyorum. Gelenler biliyor sıkıntıları. Onları da aştıktan sonra inşallah çok çok daha iyi olarak gece gündüz bol bol açarız. Semacığım aleyküm selam. Hoş geldin, sefalar getirdin Sema. Müsait zamanına denk gelir. Güzel olur. İnşallah şu sıkıntılar gitsin. Gece gündüz çok açıyorduk ya. Gündüz işteki akşama rast gelir. İşte akşam gece çalışanlar giriyordu böyle vesaire. İlla denk gelir Fatih Bey.
Semacığım, Ronaldo abla yayına gelecektim. Neden kapattın yayını yazmış, yorumda görmüştüm. Aysel de akşam açar mısın abla demişti. Ben de şimdi dedim işte açacağım. Dört buçukta açarım demiştim. Yeni açtım. Bakalım Ronaldo okulda olabilir belki tabii ki. Çünkü yorumu çoktan yazmış. Ama akşama gelirler. Sadece ben. Sadece ben Kürşat Bey'di sanırım, değil mi? Aleyküm selam. Hoş geldin, sefalar getirdin. Evet, Kürşat Bey bence. Aha buradan da selam vereyim. Selam vermişken diğerinden bari Kürşat Bey yayını beğenseydin. E bir yukarıdan bakanlar var beğenmiyor. Bari sen gelmişken her ikisinden de beğeni ver. Akşam açacağım Sema çünkü e, yani akşam açacağım derken açtık ya. İnşallah kapatmam daha diye düşünüyorum. Aleyküm selam. Teşekkür ediyorum. Size de hayırlı cumalar diliyorum. Bu arada Kürşat Bey değil mi? Sadece ben. Alışamadık ya. Kürşat Ergenekon olarak beynimize yazdık. Sema şimdi sadece ben gelince bana değişik geliyor. Ronaldo canlıma geldi dün. Çok sevindim valla. Ronaldo bir tanedir. Görüşürüz Rüzgar. Allah'a emanet ol. Sanırım işin var. Dün seni de andık Meral, kulağın çınladı mı? Vallahi bilmiyorum. İyi mi andınız, kötü mü andınız? Bir türlü iflah olmuyorum yani. Bir türlü toparlanamıyorum. Yataktan kalkamıyorum. Yayın açmama nedenim sizce? Yazılı yok, ders yok. Full böyle yatıyorum evde yani. Pek iyi değilim. Üç gün staja devam ediyorum tabii ki ama onun dışında hep yatıyordum yani, çoğu zaman öğretmenimizin işi vardı gelmedi. Yazılı devam ediyoruz tabii bu sene. Yedi tane yazılı olduk. Son bir yazılımız kaldı.
Semacığım nasılsın? İyi misin? Akşama Aysel de Ronaldo da gelir Sema. Tahminime yani bugün okullar Azerbaycan'da birisi konuşuyordu. Kimdi o ya? Hani tatil değilse Damla mıydı? Vardı ya bir kız sabah. Önce tatil sandım, sonra yok değil dedi. Eğer tatil değilse Ronaldo okuldadır. Okuldan gelince karnını doyurup eğer ki dışarı çıkmazsa yayına gelir. İyi gibiyim gibisine at, inşallah çok iyi ol. Kolay gelsin Kürşat Bey. Bu aralar hiç canım istemiyor ya. Kusuruma bakmayın, olur mu? Rüzgar, e, kendine iyi bak, hiç sorun değil. Bizde de tatil değil. O zaman Ronaldo okuldadır. Zaten öğlen gittiği için muhtemelen akşama kadar okuldadır. Abla yayın açar mısın dediğinde demek ki çok oldu. Demek ki evdeydi o zaman.
Neyse şimdi ben bir bardak çayım vardı masada zaten, termosa koymuştum. Sabah yaptım, hiç içmedim. Bir bardak çay alayım. Görüşürüz Rüzgar, kendine iyi bak. Geldim. Tamam, görüşürüz Semacığım, kendine iyi bak. Sabah bayağı iyiydi. Sabahtan dolayı mı maşallah dedik o kadar ama hani bunca zaman teliften sonra sabah bayağı Sema şey olarak iyiydi. Sayı iyiydi, beğeni yapmasalar da yukarıda. Bakalım bugün, uzun süredir açmıyordum artık. Şu telif bir kalksa da şöyle biraz daha böyle mutlu olarak sarılsak. Arkadaşlar yedi kişisiniz. Şu yedi kişi gelen yayını beğenirseniz mutlu oluruz. Teşekkür ediyorum. Valla böyle arada bir gelip uzun süredir bunu bizimkiler yapmıyordu ha. Kalple böyle beğeni atıp mutlu oluyorum. Birileri böyle kalpler uçuşuyor ya. Kim atıyor bilmiyorum ama bizimkiler yapmıyordu onu. Yani eğer bizden Ronaldo gelse, Aysel, sonra işte diğerleri gelse o, o kalpler uçuşmuyordu. O kimden geliyor bilmiyorum. Teşekkür ediyorum. Stresten vallahi ben de ne yapacağımı şaşırıyorum. İnan buradan ya ben anlamıyorum mesela kim, görmüyorum.
<laughs> Ben yaparım şimdi abla, sen mutlu ol yeter ki. Teşekkür ediyorum Semacığım. Gerçekten yok, hiç görmüyordum böyle. Bu sabah da gördüm, şimdi de gördüm ya, dedim bizimkiler değildir çünkü görmüyorduk onu. Teşekkürler Semacığım. İşim var demiştin ya, ben seni gittin sanmıştım. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun bir tanem. Çok tatlısın Sema. Kimse yokken <laughs> söylüyorum. Bak ben yapmıyorum şimdi demiş. Teşekkür ediyorum bir tanem. Sen yapıyorsun sanırım, değil mi? Kim olduğunu vallahi anlayamıyorum. Yani o uçuşanları görüyorum ama sen yapıyorsun o zaman. İnşallah akşama beklerim Semacığım. Aslında şey, ne zaman müsait olursanız beklerim. Bugün telefonları doldurdum ya, bakayım. doksan dört ile doksan yedi. Biri önce biter. O ara onu takınca yarım saatte birisi otuz beş dakikada doluyor. Benim eski telefonum dolmuyor tabii ki. Yani kapatmadan herhalde bizi idare eder diye düşünüyorum. Yani hep yayın açıkta olabilir şimdi. Açmadık bari. Açalım bugün. Hani Ronaldo, Aysel de gelir, gelir, Ali de gelir. Sanırım ara vermemiş olurum. Onlar da denk gelir. Teşekkür ediyorum. <laughs> Gidemiyorum da. Gitmem gerek, gidemiyorum da. Sen okuldan geldin Sema. Derslerin vardır, değil mi? Tamam. En azından derslerini, işlerini halledersin Semacığım. İşlerin bitmiş olarak geldiğinde daha iyi olur. O zaman Ronaldo, Aysel hepsi gelir. Bence Ali'yi de Ronaldo herhalde çağırıyor. Hepsi de gelir diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Görüşürüz. Hoşça kal. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Şu yedi kişi de yukarıdaki duranlar aşağı iner yazarsanız sevinirim.
Arkadaşlar üç kişi yukarıda gözüküyorsunuz ya, diğerinde iki kişi, aşağıya yazabilirsiniz. Ya bazen yanıltıyor, bir beş bir bir, kapatıp tekrar açayım.